Tek tek anlat. Seni dinleyen arkadaşların, kardeşlerin bundan faydalansınlar. En azından bir tane kelime öğrensinler. Bizim için bir kelime bile öğrenmeleri nedir? Güzel bir şeydir, değil mi? Çünkü bizim amacımız burada herkese bir şeyleri para kazanmak değil. Bir şeyler öğrenilsin ve bu işin ne kadar basit olduğunu insanlar anlasın. Bizim amacımız bu. Hadi kızım, mikrofon sende.
Ee, bir gün işte mağazaya gitmişiz. Orada işte mont istemeye çok korkuyormuşuz falan kızarlar diye. Sonra işte iş, istemiz, iştemiz e, dilimden.
<laughs>
Daha sonra işte e, sıkılarak işte sonradan cesaretimizi toplayarak istemişiz.
Süper, çok güzel. Bir sonraki kelimeyi rica edelim.
Hmm, Bir gün işte bir tane kostüm mağazasına gitmişiz. Oradan giymişiz bir tane elbise. Daha sonra ha-